Başlattım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Luna Park'a geldik Asya ve Neva ile beraber.
Burada da salıncaklar varmış ama binemiyoruz. Çünkü kapısı kapalı arkadaşlar.
Evet, altı yaşından küçük çocukları almıyorlarmış maalesef. Biz henüz altı yaşında değiliz. Biz o yüzden şişme kaydırağa gideceğiz birazdan.
Anne.
Kızlarla beraber.
Anne bir de şişme kaydırağa mı gideceğiz?
Evet. Oo, burada da kepçe var, böyle koymuşlar bunu. Buna binip kumu alıyorsun, atıyorsun.
Taşla. Bu kum değil taş.
Taş mıymış anneciğim? Hmm, evet taşmış. Böyle kocaman bir yer. Böyle de alanlar var arkadaşlar. Buradaki kaydırak daha yüksek ama biz ona binemedik. Çünkü çocuklar küçük olduğu için.
Hmm. Arkadaşlar burası da rengarenk. Bakın yerler yerler şey burada buraymış.
Evet. Yürüyüş yolu ama kızlar tabii yerinde duramadığı için koşturarak gidiyorlar. Ay! Anneciğim. Susadın mı? Tamam, su alalım şimdi sana. Söyle bakalım Asya.
Arkadaşlar ben geri geriye gidiyorum.
<laughs>
Geri geri gidiyorum arkadaşlar bakın bak.
Bakın arkadaşlar ne var. Geri geri gidiyor.
Allah. Çarpışacağım. Ben de su. Ne var?
Ev mi var bakayım?
Ha?
Çok güzel. Arkadaşlar bugün böyle çok güzel bir oyun alanına geldik. Asya ve Neva burada çok eğleniyorlar. Bakar mısınız?
Kaydıraklar. Geliyorum arkadaşlar.
Gel bakalım hadi, bekliyoruz. Böyle gidiyor oraya kadar. Gel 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 gel. Aferin. Bir de karşıya geç Asya da görelim karşıda. Karşıya geç bakalım.
Trambolin, trambolin.
Karşıya geç.
Bula bula bunu buldum. Bravo sana.
Pikachu'ya biniyor Asya.
Trambolin. Trambolin. Trambolin.
Yavaş.
Neva buraya giremiyor arkadaşlar, korkuyor. Annem gel hadi buradan gir bakalım. Korkma hadi geç. Neden geçemiyorsun?
Nerede?
Hadi. Asya Pikachu'yu at yaptı kendine.
Allah düşeceğim şimdi, düşeceğim şimdi, düşeceğim. Allah gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Ben burada da yatarım.
Yatar mısın? Eyvah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Asya. Asya.
Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber.
<laughs>
Ben şimdi
Hadi çık oraya bakalım. Çık bakalım. Çık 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 çık.
Allah Ekber, Allah Ekber.
<laughs>
Aa.
Neva düştü arkadaşlar yine. Allah! Annem kalk kalk. Tamam tamam, bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Tamam, ne oldu ne?
Anne sen de buraya gel.
Ben seni sana bakıyorum buradan. Telefon, çocukların ayakkabıları bu. Ha. Allah!
Hadi bir daha çık. Masal o tarafa çok gitme. Hadi şuradan bir daha çık.
Hello Kitty. Arkadaşlar Hello Kitty'ye götürüyorum.
Hello Kitty'nin canını okudular.
Evimde ben kulübe girdim. Kulübe içinde görüyorum.
Gir bakalım. Efendim. Öyle de bir köprünün üstündeyiz arkadaşlar. Altımızdan dere gidiyor böyle. Ama su yok. Hadi gidelim. Çok sakırdadın. Hadi gidelim. Dikkatli ol.
Arkadaşlar ben şimdi ne yapıyorum? Bir dakika.
Asya gel ne? Asya gel.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Ne oldu söyle.
Arkadaşlar gidiyoruz artık.
Ama su alalım öncelikle.
Tamam, su alalım.
Gidiyorum, gidiyorum arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar yalnız eve gitmiyoruz. Markete gidiyoruz. Marketten su aldığımızı da gösterelim mi size?
<laughs> Artık evimize gidiyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Anne ya marketten su aldığımızı da gösterelim.
Tamam anneciğim. Gösterelim annem.
Anne ama kapatma.
Tamam, böyle açık mı gideceğiz?
Evet. Açık gidelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar.